Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sadece un, su, tuzdan hazırlayabileceğiniz efsane, kat kat ayrılan, yemesi çok keyifli katmer tarifiyle geldim. Geçelim tarife. üç su bardağı un, bir tatlı kaşığı tuz ve bir su bardağı suyu da ekleyelim. Yavaş yavaş yoğurmaya başlayalım. Ben güzelce yoğurdum arkadaşlar. Yani bir on dakika yoğurdum çünkü e, hamurumun böyle pürüzsüz olması lazım. Tezgah alarak yoğurdum çünkü e, daha güzel oluyor arkadaşlar. Hamurumuz bu kıvamda olacak. Hamur size biraz küçük gelebilir. E, unun miktarını artırarak çoğaltabilirsiniz. Şimdi unun biraz dinlenmesi için üzerini kapatıyorum. Biraz dinlenmeye bırakıyorum. Daha sonra iki yemek kaşığı dolusu tereyağını eritelim. Hamurum dinlendi. Şimdi bunu altı bezeye ayıralım. Bezelerimi de yaptıktan sonra bir kaba alalım. Üzerini kapatalım ve biraz dinlendirelim gene beş on dakika kadar. Tereyağım eridi. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum ve kenara alacağım. Şimdi arkadaşlar bezelerim de dinlendiğine göre açalım. Böyle orta büyüklükte açacağız arkadaşlar. Hamurumun kıvamı bu şekilde. Şimdi güzelce açalım. Bu büyüklükte açtıktan sonra yağlayacağız arkadaşlar üzerini. Sıvı yağ ve tereyağını e, birleştirmiştim biliyorsunuz. Onunla güzelce bir her yerine gelecek şekilde yağlayalım.
Arkadaşlar benim kesme aparatım yok. O yüzden ben bıçakla kesiyorum. Böyle e, tel tel olması için bu kalınlıkta bu şekilde keseceğim. E, ben keserken zorlanmıyorum işin açıkçası. Siz zorlanabilirsiniz. O yüzden kesme aparatı alırsanız işiniz çok kolaylaşacaktır. Almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum burada. Ben de alacağım artık hani e, zamandan tasarruf etmek için. Bu şekilde hepsini tel tel kestikten sonra elimle yuvarlayarak katlıyorum. Ve daha sonra bu şekilde vurarak açıyorum biraz daha. Yırtılır diye korkmayın arkadaşlar. Yağlı hamur açıldıkça açılır. Şimdi etrafına sararak yuvarlak şeklini veriyorum. Tam bu şekilde olacak. Şimdi dinlenmesi için bir yarım saat bekledim. Daha sonra bunları da açacağım. Ha, niye bu kadar az derseniz e, dediğim gibi un miktarını arttırarak daha fazla yaparsınız. Ben çocuklar okuldan geldikten sonra hemen sıcak sıcak yesin, yendiği gibi de bitsin diye az yapıyorum. Şimdi yaptığım o e, yuvarlakları da bu şekilde açıyorum. Bu büyüklükte açtıktan sonra kızgın tavaya koyacağız arkadaşlar. Şimdi bazlama tavasına koyalım. Elimizle şöyle bir düzeltelim. Ve arkadaşlar üzerini gene yağlayacağız. Kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Arka tarafını çeviriyorum ve bu yüzünü de yağlayacağız arkadaşlar. Bu tarz hamur işleri yağı çok seviyor. O yüzden bol bol yağlayarak pişiriyoruz. Ben şimdi birkaç tane daha pişirdim. Şimdi bu yüzünü de yağlıyorum. Çok fazla kurutmayın arkadaşlar, tavsiye etmem. Evet arkadaşlar, katmerlerimiz hazır. İnanılmaz lezzetli bir tarif oluyor. Un, su, tuzdan hazırlayabileceğiniz efsane tariflerden. Böyle tel tel ayrılan, yerken de böyle ağza dağılan inanılmaz lezzetli bir katmer tarifi. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Elimde bile dağılıyor. Çok lezzetli, yemesi çok keyifli arkadaşlar. Ee, hem de çok fazla masraf istemiyor. Ee, tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz ama tereyağı inanılmaz lezzet katıyor. Yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.